Evet arkadaşlar, bugün Bayrampaşa vlog çekiyoruz. Şimdi Altın Tepsi'deyiz.
Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar artık üçümüz beraber bir kişi gelmeyecekmiş. Karnı ağrımış, midesi bulanıyormuş, yürüyemiyormuş.
Evet.
O yüzden şimdi bugün ikimiz çekeceğiz. O yüzden yani güzel yorum, beğeni gelirse çok sevinirim.
Harbi arkadaşlar, bir de benim kanalıma ve arkadaşımın kanalına, bir de o midesi olan, ay midesi olan diyorum yani midesi bozuk olan arkadaşımızın kanalına abone olmayı olun. Tamam mı? Benim kanalım DEATHB2ACK. Arkadaşımın adı Efekan. Oradaki çocuğun, bizim arkadaşımızın kanalı Erdem Sarı. Erdem Sarı 19. İşte bizim üçümüzün kanalını takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar tabii benim Alp'in Tuna arkadaşımın yardımıyla beraber şarkım çıktı. Ona da bir yorum, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman nereye gidelim Alp?
Gezinelim Bayrampaşa'yı.
Haydi arkadaşlar gezinelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Altın Tepsi mahallesindeyiz. Yani yokuşundayız. Göstereyim şöyle.
Arkadaşlar Canavar Mahallesi'ndeyiz. Yani Canavar Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Şu anda bir yerlere gideceğiz arkadaşlar. Ama çok uzun uzun video olmayacak. Haberiniz olsun. Çünkü
Böyle bir 15 dakikalık video falan olacak.
evet arkadaşlar, çünkü iki kişiyiz arkadaşlar. Yani Ebo ve Şakal'daki çektikleri gibi değil arkadaşlar bizim videolarımız.
Bizimki bir saat falan olmayacak. Yani en fazla yarım saat falan olacak arkadaşlar.
O kadar diyelim. Ve o zaman bir yere gittiğimizde orada açalım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi Canavar Mahallesi'ndeyiz. Sokağında yürüyoruz Canavar Mahallesi'nin. Bakın göstereyim böyle.
Arkadaşlar bu arada benim şarkım, bir tane daha şarkım çıkacak. O da kuzenim sayesinde ben söylemiştim. Kuzenim şimdi onları yani ne zaman yapar bilmiyorum ama onları edit yapacak işte. Ayarlayacak. Sonra YouTube'a atacağım arkadaşlar. Onu da bir beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar üçümüzün ne gibi videolar gelmesini istiyorsanız yorumları yazın.
Yorumlara yazın.
Ama arkadaşlar biz ayrımcı bir insan değiliz. O yüzden biz en çok gelen video hani yoruma, en çok gelen kalp yorumuna sabitleyeceğiz arkadaşlar ve onu çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Şimdi biz Doktor Nesibe Batıyol sokağına giriyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladık şimdi kayda.
Arkadaşlar geldik Doktor Nesibe sokağına.
Doktor Nesibe Batıyol Doktor Nesibe Batıyol sokağına arkadaşlar.
Batıyor.
Göstereyim buradan biraz sokağı.
Arkadaşlar bu arada belki arkadaşımız, midesi bulan arkadaşımız dedi söylediğimizde başta belki iyileşip gelebilir. Yani o yüzden yani böyle nasıl değişti böyle ne oldu diye yazmayın. O yüzden söyleyeyim dedik. O zaman hadi devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar Erdem Sarı'yı yani merak etmeyin, durumu iyi, bir şey yok falan.
Sadece midesi bulanıyormuş. İşte karnı ağrıyormuş, o kadar. Yani bir şey yok.
Evet o kadar arkadaşlar.
Çok bir şey yok.
Şimdi mahallenin abilerine gidiyoruz. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi burada mahallenin abileri var.
Geldik.
Mahallenin abisi Mami.
Sen neden düz çekiyorsun oğlum? Yan çeksene. Heh.
Ya vlog yapıyorlarmış ya.
Merhaba.
Kanalını takip etmeyi unutmayın.
Beni çekerse senin ağzını.
İsmi ne acaba? Beni çek kardeşim.
Bunu da çeksene ya.
Oha lan, kamera çok iyi, çevirsene be.
Aa.
Oğlum bu ne?
Kanka bak ver ver.
Bayılıyorum ya.
Çek. Devam edeceğim.
Osman hocam sizi seviyoruz.
<laughs>
Arkadaşlar bakın.
Al.
Ben hayatıma kaplumbağa olarak devam
Bismillahirrahmanirrahim.
Al.
ediyorum.
Hayatına kaplumbağa.
Hadi o zaman.
Arkadaşlar şimdi mahallenin abileriyle görüştük.
Birazcık eğlendik işte gördüğünüz gibi.
Evet.
Arkadaşlar bu arada hani birazcık uzun sürebilir video yani bittikten sonra yayınlamamız. Çünkü burada biz 3 kişiyiz. Yani Alp, kuzenim.
Arkadaşlar yani ben kapağı tasarlıyorum işte.
Hani işte o şey yapıyor arkadaşlar, mesela diyelim biz diyelim hani gülme şeyinde bir şey söyledi.
Videoyu şey yapıyorum.
Tabii tabii. Mesela onu koyacak yani mesela arkadaşlar. Lütfen sizden isteğim gülmeniz ve hani sadece bizden sizin istediğimiz gülmenizi istiyoruz arkadaşlar böyle.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Abilerle görüştük. İşte şu an Doktor Nesibe Batıyol sokağından çıktık. Üste doğru gidiyoruz. Üste görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar geldik. Şimdi ileri doğru gidiyoruz. Orada arkadaşlar marketlerin falan filan önlerinden geçeceğiz. Gezeceğiz arkadaşlar işte. Sadece bu vlog hani bir arkadaşımız eksik olduğu için hani o gelseydi belki daha çok başka şeyler bile olabilirdi. Ama o gelmediği için sadece bu vlog gezme vlog olacak. Haberiniz olsun yani. Canınız sıkılırsa hani bir şey diyemiyorum arkadaşlar canınız sıkılırsa yani.
Arkadaşlar bir de yorumları şey yazın. Hangi vlogu çekmemizi, hangi şehrin yani nerenin vlogunu çekmemizi isterseniz yazın oraya. Çünkü biz şu an vlog turu yapıyoruz. Bir tane arkadaşımız olmadığı için böyle bir saatlik olmayacak. Yarım saat falan olacak. Yani 15 dakika falan olacak.
15 dakika falan.
İşte şu an biz şok markete gidiyoruz arkadaşlar. Şok markette görüşürüz. Şok markette kayda bir daha başlayacağım. Arkadaşlar şu an şok marketin önündeyiz. Göstereyim hemen.
Görüyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle çekeyim hatta.
Arkadaşlar bu arada burası bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz ve burada yaşadığımız yerler. Yani gidip de yoruma yazmayın arkadaşlar. Yani başka bir yerlere çekiyorsunuz. İşte yaşamadığınız ya da doğup büyümediğiniz yerler diye yazmayın. Yazarsanız size kırılırız arkadaşlar, değil mi Eralp?
Evet arkadaşlar. Burada da Sarıyer börekçisi var arkadaşlar. Gördünüz mü?
Arkadaşlar o zaman yeni caminin önünde görüşürüz.
Arkadaşlar bir de söylemeyi unuttum. Bu videoya 50 like gelirse vlog serisinin devamı geliyor. İşte PUBG videosu. İşte vlogların devamı geliyor. 50 like atın bu videoya, tamam mı arkadaşlar? Şu an
Arkadaşlar bir de şeye gitmemizi istiyorsanız bir yer var. Orayı bilenler bilir. Ama şimdi söylemeyeceğim. Eğer videoya 50 like ya da 30 like gelirse yorumun altına sabitleyeceğim onu nereye gideceğimizi.
evet arkadaşlar, şimdi caminin önünde görüşürüz. Arkadaşlar şimdi caminin önüne geldik. Caminin içine girmeyeceğiz.
Çünkü
Caminin içinde çünkü video çekmek yasak arkadaşlar.
hem de günah arkadaşlar bu arada.
Sadece evet günah arkadaşlar. Şimdi camiyi size göstereceğiz. Ben şuraya çıkıyorum.
Hadi çık.
Yüksekten göstereyim camiyi. Arkadaşlar camiyi görüyor musunuz? Yani normal bir cami. Burada
Arkadaşlar şu caminin istersen anısından da anlatalım. Niye yeni cami olmuş. Arkadaşlar bu cami bu Bayrampaşa'da ilk açıldığı için buna yeni cami diye ad vermişler. O yüzden de böyle o yüzden arkadaşlar. Hatta gel gösterelim kaç yıllarında şey olmuş, kaç yıllarında falan müdürlüğü falan filan.
1957 yılında kurulmuş galiba arkadaşlar. <laughs>
2015'te de tadilat başlamış.
Ne diyorsun aga? Bak sen bir tane espri yap. Ben işte Erdem gibi güleyim.
Aga niye bir salaz? Oraya amına koyayım, adını unuttum. Efekt koyarsın ha.
Tamam agam.
Oğlum niye kaydı açık bıraktın? Amına koyayım dedik ya. Duydu amına koyayım.
Kim duydu?
Ece'ye dedik ya. Mal. Arkadaşlar hadi o zaman biraz daha ileri gittiğimizden sonra açacağız arkadaşlar. Şu an dinlenmemiz lazım. Çok yorulduk. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bir yerlere gidiyoruz. Bir yerlere gideceğiz. Ondan sonra orada görüşürüz. Şimdi size kız yurdunun okuduğu böyle özel eğitime gidemediği, özel eğitim olan ya da normal okula gidemeyen kızların.
Arkadaşlar burada bir tane motor var, çok güzel, size göstermek istiyorum, göstereyim. Nasıl arkadaşlar?
Bu da çalıntı motor.
<laughs> Bu ne amına, kaskı bile çalıntı. Sen geç şuraya.
Evet, arkadaşlar yerde kaldı. Şimdi işte dediğim gibi hani kız yurdunun okulunun önünü size göstereceğiz. Bu arada arkadaşlar hani şimdi gösteriyoruz ama ya yanlış anlamayın, niye gösteriyorsunuz işte hani bilenler olur. Yani güzel yorumlar yazsın işte hani Bayrampaşa güzel bir yer.
Evet arkadaşlar.
İşte yani ben orada kaldım maldım falan. Ha, bu arada arkadaşlar geldik Bayrampaşa okulunun oraya, özel yurdu. Geliyoruz arkadaşlar.
Kanka şuraya gidelim mi? Şuradaki parka.
Oğlum olmaz olmaz. Bak çok uzak gitmeyelim.
Tamam.
He arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Canavar Mahallesi'nin hikayesini anlatayım size. Arkadaşlar eskiden bak buranın adını neden Canavar Mahallesi vermişler söyleyeyim mi? Arkadaşlar eskiden burada hiç kimse bir yeri bilmiyormuş. Yani burayı hiç tanımıyormuş. Birçok katil burada duruyormuş. İşte
Arkadaşlar öyle diyelim hani şimdi oraya biple diyeceğim, şimdi oraya biple. Bipleyebilir misin oraya dediğim şeyi? Tamam. Arkadaşlar şimdi hani diyelim hani zaten koyacağı için arkadaşlar şimdi uyuşturucu hani kullanan insanlar orada yaşıyormuş. Ve oğlum nereye mi çekiyorsun? <laughs> Arkadaşlar orada uyuşturucu içenler yaşıyormuş arkadaşlar. O yüzden hani uyuşturucu içenler kendisini mallaştığı kaybettiği için arkadaşlar onlar da gelip bize hani mesela oradaki insanlara şey yapıyorlarmış.
aga bak burada atıyorlar. Arkadaşlar işte cesetleri bak şuraya atıyorlarmış. Bak buraya atıyorlarmış arkadaşlar cesetleri. Sonra polisler şimdi şeyin önündeyiz. Cesetlerin atıldığı yerde. İşte arkadaşlar cesetleri buraya atıyorlarmış. İşte sonra polisler falan geliyormuş cesetleri bulmak için.
Oğlum niye biz buraya girdik amına koyayım?
Hiç kimse <laughs> İşte hiç kimse bulamıyormuş.
Biz girmeyecekler ha. Arkadaşlar şimdi neyse arkadaşlar neyse şimdi orayı bir şekilde hallederiz artık. Neyse de arkadaşlar şimdi bizim Canavar Mahallesi'nin o meşhur parkına geldik arkadaşlar. Canavar Mahallesi'ndeki bütün çocukların yani neredeyse yarısıların geldiği parka geldik arkadaşlar.
Bildiği.
Bildiği, geldiği, oynadıkları.
Arkadaşlar biz burada kesiyoruz.
Arkadaşlar çünkü bir sorun oluştu da.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar düğüne rastladık. Koş amına.
Evet arkadaşlar.
Koş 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 koş.
Arkadaşlar kayıyor amına koyayım. Arkadaşlar dünya yaşadık arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda 2 dakika ara vermemiz gerekiyor. Çünkü çok önemli bir şey oldu da arkadaşlar. O yüzden bir iki dakika ara vereceğiz. Ondan sonra zaten açacağız videoyu.
Arkadaşlar işte burada düğün var, sesleri tak tak diye sesleri duyuyorsunuz. Biz para toplayıp hemen geliyoruz arkadaşlar.
Bay bay. Arkadaşlar
Arkadaşlar para vermediler. Tolga ne yapıyorsun? Görüşürüz Tolga.
bu arada para vermediler.
Arkadaşlar orospu çocukları para vermiyorlar.
O yüzden arkadaşlar normalde arkadaşlar ayıp yani şimdi para söylenmez ama yani ne kadar verdikleri. Yani arkadaşlar yani o yüzden bilgiler arkadaşlar 100 bin 100 dolar veriyorlar, bir de 100 euro veriyorlar, atıyorlarmış arkadaşlar.
Harbi.
O yüzden dedik hani biz de gidelim en azından bir para düşsün de en azından bir kamera mabera almak için hani
Oğlum düşünsene lan.
100 euro çıkıyor ananın.
Hayır.
Aa.
Hayır oğlum öyle değil. Motor vlog.
Aga ben artık aga sende şey var mı? Sende o bazı şey var mı?
Bandana.
Yok lan hayır hayır, kameraya kafana sokuyorsun ya.
He var var.
He.
Bende kamera var işte.
Hayır o şey var mı sende?
Ne?
O bandaj kafana sabitliyorsun ya.
Var. Hı var.
Heh. Arkadaşlar sen kaç tane var lan bandaj?
Bir tane.
Kamera bir tane var değil mi?
Hı hı.
Tamam. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yapamayız çünkü babası izin vermez. İzin verir mi sana bu işini yapma?
Arkadaşlar yani verir de pek değil ya.
Yani çünkü Allah muhafaza kırar falan hani. O yüzden Allah. Ne oluyor?
Aga burayı bilen bilir. Burada biz işte evet denge kurmaya çalışıyorduk arkadaşlar küçükken falan.
Burası denge kurmaya çalışıyorduk.
Bunlar çok eski bunlar.
Kaç dakika olmuş baksana şimdi. Bak biraz mola verin, mola mola çünkü. Belki şuradan.
Arkadaşlar biz şuradaki bakkalın önüne gidip geliyoruz.
Arkadaşlar birazcık mola vereceğiz. Haberiniz olsun çünkü çok şartlı böyle. Çok sıcak hava. Bize video çekmek için yani sıcakların altında öyle kafamız başımız önüne kadar duruyoruz. O yüzden bir like'ınızı alırız arkadaşlar. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Artık kapatmak zorunda kaldık. Çünkü yani gezdiğimiz yerler bitti. Size gösterdik. Daha doğrusu düğüne bile gösterdik size arkadaşlar. O yüzden artık sizi çok seviyorum. Bu videoya like atmayı unutmayın. İşte bu videoya başka arkadaşınız varsa, hani kimler kimler varsa onlara Paylaşın. Onlar da izlesin. Onlar da beğensin. Alp sen neler söylemek istiyorsun?
Arkadaşlar dediğim gibi zaten 50 like atın, devamı gelecek. Ayranlarıma söylüyorum. Ayranlarım bak sizi çok seviyorum. Beni takipten çıkmayın. Tamam mı? Videoyu burada kapatıyorum.
Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. Yoruma sabitleyeceğiz. Arkadaşlar yoruma sabitleyeceğiz. Haberiniz olsun. Ayrımcılık yok bizde. O yüzden hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.